Halil için uyku bandı yapıyoruz. Yarın Halil'in okulunda pijama partisi varmış. Öğretmen uyku bandını bizim tasarlamamızı istedi. Ben de kocamı kırtasiyeye gönderdim. Hangi malzeme gerekiyorsa al gel dedim. Halil'in ölçülerini falan aldık. Burada çizdim ama yamuk yumuk oldu. Tekrardan çizdik. Şimdi makasla keseceğim. Bu arada story'deki paylaştığım videoyu izlemediniz mi? İzlemeyenler mutlaka koşup izlesin derim. Çok önemli bir video, her an silinebilir benden söylemesi. Uyku bandı böyle mavi renk olacak. Ekstradan da bıyık ekleyeceğim. Bıyık ve göz ekleyeceğim. Ben ilk defa yapıyorum yani. Yapabildiğim kadar, bakalım beğenecek misiniz? Bir de Halil'e pijama da almıştım ben. Bugün kargodan geldi. Yarın artık pijama partisi yaparlar okulda. Bitmek üzere. Şimdi sadece bıyıkları bir de gözleri yapıştıracağım. Bence ilk defa böyle bir şey yapmama rağmen becerdim. Siz ne diyorsunuz? Ama gözleri keşke biraz daha yakın yapıştırsaydım. Her neyse işte uyku bandımız böyle oldu. Fikirlerinizi yorumda belirtin. Nasıl oldu sizce? Beni takip etmeden de geçmeyin.